Yine ne oluyor çocuklar?
Aa.
Ne oldu yine?
Anne elim ya.
Ama Eren niye böyle yapıyorsunuz annem?
Anne top, topa dokunmasını istemiyor.
Ama bak beraber oynamak istemiyor musunuz?
Hayır.
Ya gelin bakalım buraya, siz kardeşsiniz, böyle olmaz ki ya.
Öğretmenim
Ay Eren'ciğim bak bu şey top sert. Bir daha kardeşinin burnuna falan dikkat et. Tamam mı?
Anne o zaman oynamasın benimle.
Ama öyle bir şey yok, oynayacak, o da senin kardeşin.
Onun topu dışarıda.
Eren'ciğim olmuyor öyle, tamam mı annem? Bak şimdi ne yapacağız? Bir, bir şey yapacağız.
Ne?
Üç gol atacağız. Bakalım golleri kim atacak, olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam bunu alalım.
Zeynep'ciğim hayır at, almayacaksın. Onun içine gol atılacak işte. Zor olan da o. Hadi bakalım. Zeynep olur mu anneciğim? Gel anlaşalım, gel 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 gel. Gel şu abini bir yeri.
Anne dün de benim burnuma da batmıştı.
Tamam annem, yanlışlıkla oldu. Abin senin canı yanmasını istemez, tamam mı annem?
Ya. Ağlıyor.
Efendim?
Bir şey yok.
Hadi o zaman. Hadi yeniden başlıyoruz, tamam mı çocuklar? Hadi bakalım. Eren yavaş. Hadi üç dediğimizde bir, iki, üç. Gol değil. Evet. bir sıfır sıfır şu an. Şimdi sıra Zeynep'te.
Ver.
Hadi bakalım.
At.
Zeynep. Kızım ne kadar da hızlı atıyorsunuz ya. Bu da gol olmadı. Eren isabetli yapsanız annem.
Anne ne yapayım, ayağım yamuk benim.
Efe. Hadi bakalım.
Anne benim de ayağım yamuk.
Eren ciddi ciddi böyle mi atıyorsun annem? Sen...
Falso gitmesi için.
Bir de ben atabilir miyim bir? Hadi bakalım.
Anne benim yerim var.
Hadi bakalım, Zeynep'i yeniyorsun. Oo, atıyorum. Aa, gol olacaktı ama. En azından gol olacaktı.
Anne. Gol değil ama.
Evet değil, ne yapalım ya?
Ama Yo annesinin yerine attı.
Evet Zeynep. Ama sen şimdi abine sıra, sonra sende sıra. Ben seni yeni attım ya annem. Hadi bakalım. Woo, bir sıfır Eren. Eren nasıl yapıyoruz?
Su. Su.
Oo, hadi bakalım. Kim yenecek? Hadi bakalım hadi.
Ha. Anne.
Efendim annem.
Hayranım futbolcu Ronaldo.
Oo, Ronaldo.
Oo, değil içinden çıktı.
Woo! Hayır girdi. Hayır bir bir bir.
Bana
Eren'cim içi, o zaman kaleye de giriyor. Kalenin içinden de top çıkıyor.
tam o zaman
Bir bir. Sen de öyle yap, sayacağız.
tamam lan. O zaman ilk kazanana sürpriz var.
Tamam hadi. Tamam hadi bir bir. Üçte biter hadi.
Bir, iki, üç.
Woo! Tamam kabul ediyoruz iki bir. Hadi bakalım. Zeynep'te sıra. Hadi Zeynep yavaş yine odaklan Zeynep. Zeynep hadi kızım. Evet. Ve olmadı. Eren bu golü atarsa Eren sürprizi kazanacak.
Anne bak yapacağım.
Evet anneciğim hadi Eren. Hadi Eren'cim.
Anne benim çok Sinirlendirmesin.
Ellerimi
Tamam anneciğim, hadi bakalım. Sinirli erkeğim benim. Oo!
Bir, iki, üç.
Olmadı. Sıra Zeynep'te. Hadi ama ya. Heyecan yok. Hızlı olun birazcık. Hadi bakalım. Aferin aferin. Eren.
Dokunma topa oradan at.
Hadi bakalım Zeynep. Eren çık kaleden, göremiyoruz biz topu. Oo, olmadı. Eren bu sefer bekliyorum senden.
Koyuyor. Anam şuraya koyuyor. Anne. Zeynep ayak içi atmadığı için koyuyor.
Hadi bakalım, sen ayak içi at atabilecek misin? Geliyor. Ve kazanan.
Sürprizim nerede?
Ve kazanan sürprizin de gelir. Kim oldu? Bir söv yapsın da görelim Eren.
Su!
Oo, tebrik et abini. Tebrik ederim de hadi bakalım, abin yendi.
Anne, anne, anne.
Hadi.
Tebrik ederim.
Tebrik ederim. Biraz isteksiz oldu ama anneciğim tebrik ederim.
Anne.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.